Bunların dostu benim köpeğin ismi Titus. 3 aylıkken buraya gelmişti. Şu an 7 yaşında. Kedim de 2 yaşına girmek üzere. Annesi vardı burada. Burada yavrulamıştı. Tabiri caizse elimize doğdu. Yani burada olmasa münasebetiyle kedimiz de tabii doğal olarak köpekle beraber bir sıcak temas kurdu, ilişki kurdu. Bununla beraber köpeğim de doğal olarak burada tavuklarım var. Onları da koruyan bir yapısı olduğu için içgüdüsel olarak buna da sahip çıkmaya başladı. Çıkınca aralarında bir şey oluştu, güzel bir atmosfer oluştu. Yani dışarıdan herhangi biri gelse veya ona bir zarar vermeye kalksa koruyacağını düşünüyorum yani. Dışarıdan gelen hayvan olursa onunla ilişkisi yok tabii ki. Çünkü burada doğdu, o da burada büyüdü. Birbirlerini sahiplendiler. Kedimin biraz da sıcakkanlı olması, buraya gelen müşterilerimiz akşamlardan geldiğinde işte onu alıyorlar, seviyorlar. Kek alıyorlar, cips hatta yiyor, cips alıyorlar. Doğal olarak bir sevgi gösterdikleri hayvan da insanlara karşı, hayvanlara karşı bir sevgisi oluştu.
Peki buradaki müşterilerinizin ya da buraya gelen insanların tepkisi ne oluyor bu konuyla ilgili?
Tepkisi genel manada hep olumlu. Belki böyle hani ben kediden işte korkuyorum, işte kediye karşı bir alerjim var diyenler oluyor. Onları bile biz kediye karşı böyle o ön yargılarını kırmış durumdayız. Yani onlara hani bu kedinin öyle sizin bildiğiniz kediler gibi olmadığını, sıcakkanlı olduğunu, alıp sevebileceğini. Hatta bazı aileler hafta sonu çocuklarıyla geliyor. Çocuklar kucağına alıyor, seviyor, bunu sıkıyor ama bu kedi yani hiç karşılığında hani bana zarar verir mi düşüncesiyle hiçbir pati yapmıyor, pençe atmıyor yani. Günümüz dünyasında insanların birbirini öldürdüğü, birbirinin aleyhine konuştuğu, işte birbirinin kuyusunu kazdığı bir ortamda bu hayvanların bu kadar böyle birbirine yakın olması, sevecen olması çok büyük bir şey. Yani insanların artık bunu görüp ibret alması lazım. Yani kendi insanlığımızdan biz nereye gidiyoruz demesi lazım yani. Günümüz Türkiye'sinde, dünyasında görüyoruz. Katliamları görüyoruz. İnsanların birbirine yaptığı zulmü görüyoruz. Aslında bu insanlar aslında bir ibrettir yani. İbret almak lazım. İnsanların da o ibrete alarak kendilerine çeki düzen vermesi lazım. İyilik, güzellik, hoşgörü, bunlar insanda olması gereken şeylerken artık insanlar bunlardan uzaklaştılar. Hayvanlarda görüyoruz ve imreniyoruz.